Tarım'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Echo CS420ES motor testerenin kutu açılımını ve tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Kutu içeriğinden neler çıkıyor onlardan bahsedelim. Kutu Husqvarna'lardaki gibi sıcak silikonla yapıştırılmış vaziyette arkadaşlar. Sadece bir müşteriye göstermek için açmıştık. Hemen bant sardım o zaman. Şöyle açmış bulunalım. Şuralarından zaten anlarsınız arkadaşlar. Mühürlü gibi bir şey oluyor. Şöyle bir karton karşılıyor arkadaşlar. Daha sonra kutuyu açtığımız zaman kılavuzu direkt 3.25 32 diş kılavuz var arkadaşlar üzerinde. Daha sonra istersen şöyle yaklaş. Kutu içeriğinden neler çıkıyor tam gösterelim. Kılavuz kılıfı. Daha sonra kullanım kitapçığı arkadaşlar görüyorsunuz. Özellikle bu kullanım kitapçıklarını okuyun arkadaşlar. Bakın neler yazıyor, neler yazmıyor, neler yapmanız gerektiğini anlatıyor. Türkçe bir kullanım kitapçığı, muhakkak okumanızı tavsiye ederim. Daha sonra ambalaj içerisinden görüyorsunuz zinciri, buji anahtarı ve alyan 4 çıkıyor arkadaşlar. Hemen bunu da kenara koyduk. Ve Japon malı, Japon harikası motor testeremizi çıkardık. Şurada bir şeye dikkatimi çekti. Burada da Türkçe olarak var mı bir şey? Türkçe koymamışlar. O zaman hiç göstermenin bir mantığı yok arkadaşlar. Makinenin yapısı bu şekilde. Uzun zamandır zaten ülkemizde satılan bir model arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Tek farkı nasıl anlatayım size? Benim şimdi yeni video çekmiş olmam arkadaşlar. Hemen şöyle yapısını gösterelim. Plastik gövdeye sahip arkadaşlar. Sağ solu plastik ama gayet başarılı bir motor testere, onu da belirteyim. Benzin pompası mevcut üzerinde. Jikle kolumuz burada arkadaşlar. İthalatçı firmanın kim olduğu burada yazıyor. Adresi yazıyor arkadaşlar. Hemen şurada görüyorsunuz. 113 desibellik gürültü seviyesi varmış arkadaşlar. Burada 12.500 devir yaptığını belirten bir ibare kullanmışlar. Daha sonrasında Echo markasını görüyorsunuz. Echo markası arkadaşlar Japon ve üretimini Japonya'da yapıyor. Yani Çin'de üretim yaptığını ben hiç duymadım arkadaşlar ve kaliteli ürünler yapıyor. Bunu da buradan belirteyim. Hele ki küçük modellerinde çok başarılı. Hatta 2511 modelinin daha üstüne budama testeresi tanımam. Bunun gibi net konuşabilirim arkadaşlar. Hava filtresini hemen tek bir vidayla sökebiliyorsunuz. Üst kapağını ve hava filtresi de aynı şekilde burada kelebek.
Civata yardımıyla alıyorsunuz. Hava filtresi kağıt arkadaşlar. Kağıt olması en ince tozları bile başarılı bir şekilde motorun içerisine gitmesini engelliyor. Fakat şöyle bir dezavantajı var. Temizlik bakımından mesela sıvı bir şeyle temizleyemiyorsunuz arkadaşlar. Dayanıklı bir filtredir. Uzun süre sağlam bir şekilde kullanıyorsunuz. Sadece kuru hava vurarak temizliğini yapıyorsunuz arkadaşlar. Bujisi burada 19 buji anahtarıyla çok rahat açabilirsiniz. Kısa motor testerelerde bulunan buji anahtarı. Start stop düğmemiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada karbüratörün markası görünmüyor ama Japon markası. Japon malı karbüratör kullanıyor. Ne yapıyor? Walbro karbüratörü üzerinde bulunduruyor arkadaşlar. Yağ depo kapağımız, benzin depo kapağımız. Yağlı benzin dolduruyorsunuz arkadaşlar. İbareyi bunun üzerine koymuşlar. Aslında şuraya kabartma yapabilirlerdi. Bu şekilde. Yağ depo kapağımız da burada. Burada zincir ibaresi var. Aynı şekilde benzin içinde yapmış olsalardı kabartmayı çok daha güzel olacaktı. Üzerinde kauçuk amortisörler bulunuyor arkadaşlar. Birisi burada, birisi burada. Diğeri de burada ve burada olmak üzere. Toplam 4 tane amortisör var. Bakalım destek amortisörleri var mı? Evet. Burada da 2 tane destek amortisörleri var arkadaşlar. Gövdeye destek vermesi açısından. Alttan görünüşü bu şekilde arkadaşlar. Yağ pompası, ayarlı yağ pompası ve metal. Hemen onu da şimdi birazdan kenardan açmak suretiyle göstereyim. Kılavuz kapağımızı söküyoruz arkadaşlar. Şöyle fren çemberi yan kapağın üzerinde, fakat kullanım açısından kolaylık sağlayabilmesi adına buraya zaten rahat geçim yapabilecek şekilde bir fren kolu sağlamışlar. Fren kolunun hareket vereceği metal burada. Zincir germesi burası arkadaşlar. Şöyle bahsedeyim. Hemen frezeli tip kolay ayarlanabilir zincir germe üzerine montajlanmış. Sağ kılavuz sacımız da üzerinde. Balatamızı görüyorsunuz arkadaşlar. Yaylı balataya sahip. 3 tane yay var üzerinde. Gayet güzel, başarılı bir balata arkadaşlar. Bu zamana kadar hani çok sık değiştiğimizi hatırlamıyorum bile. Hiç değiştirmedik bile desem yeridir. Yağ pompası da burada. Görüyorsunuz. Şu kısımda. Burada yağ ayar yönleri yazıyor. Yarım tur döner arkadaşlar. Yağ pompasının civataları bu birçok motorlu testerelerde bu şekildedir. Yağ pompa ayarı olmayan testereler de var. Onu da belirteyim. Zincir germe diyorum. Zincir kilidimiz var mevcut. Mahmuzumuz küçük de olsa motorun yapısına göre arkadaşlar. Burada hemen işte kılavuz sacı mevcut. Birçok marka modelde plastik gövdelerde burada kılavuz sacı bulunmuyor arkadaşlar. Direkt plastiğin üzerine oturtuyorsunuz. IBC plastik dediğimiz ABC plastik arkadaşlar. ABC miydi? ABC, IBC. Neyse.
Şurada depo tahliyemiz var arkadaşlar, görüyorsunuz. Depo havalandırması burada. Plastik tutma koluna sahip. Gayet güzel, elinize rahat oturuyor. Bunu da belirteyim. Başka şu kısımda bahsedebileceğim durum şu. Egzozumuz motor teknolojisi Euro 5 arkadaşlar. Egzozunda katalizör mevcut. Kıvılcım önleyici mevcut burada. Şurada da metal karışımlı bant ile buraya reflektör oluşturmuşlar. Depoyu ısıdan engellesin açısından. Sabit dişliğe sahip arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Sabit zincir dişliğine sahip. Rimli değil. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Hemen motor testeremizin hava filtresini üzerine montajlayıp sıkalım. Japon üretimi olduğunu belirten Japon yazısı var arkadaşlar, görüyorsunuz. Sökümü takımı çok kolay. Eğer sıkışık olduğunu hissettiğiniz anda mesela şuradan tornavidayla çevirebilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Çok fazla sıkmanıza gerek yok. Starter olarak çift yaylı bir startere sahip arkadaşlar. Şöyle yokladığınızda, hatta şöyle bir güzellik yapayım. Size starterini sökeyim takayım. İçerisinden çıkan alyan 4 anahtarla rahatlıkla sökebilirsiniz. 4 tane civata mevcut üzerinde. Hızlı bir şekilde sökülüyor. Plastik civatalar zaten. Bu şekilde starteri sökmüş olduk arkadaşlar. Ve görüyorsunuz ikinci yayın bulunduğu starter parçası, starter ucu, volantı bu şekilde metal, gayet güzel. Zaten volantlar metal oluyor arkadaşlar. Ateşleme bobini, silindir yapısı burada. Karteri komple kartere kadar silindir uzantısı gidiyor arkadaşlar. Karbüratörün hemen size hangi ayar tornavidasıyla açılıp kapandığını belirteyim. D-tip karbüratör ayar tornavidasıyla ayarını yapabilirsiniz ama size hiçbir şekilde karbüratör ayarlarını değiştirmenizi tavsiye etmiyorum. Neden diye sorarsanız durduk yere motorun karbüratör ayarları değişmez arkadaşlar. Muhakkak bir yerinde bir sıkıntı vardır ve ayarı bozuldu diyerekten ayarları sürekli oynayıp motorun daha çabuk, daha hızlı bir şekilde bozulmasına sebep oluyorsunuz. Bunu da izah etmiş olalım sizlere.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Yapısal olarak çok güzel bir makine arkadaşlar. Bunu buradan belirteyim. Hani güvenle alabileceğiniz, rahatlıkla kullanabileceğiniz bir motorlu testere. Sağlam bir yapıya sahip. Şurada da seri numarasına yer vermişler. Aslında ağacın en çok çalıştığı noktada seri numarasının olması bence yanlış bir şey. Kenar bir noktada böyle daha kabartma ya da işte metal plakayla yazılmasında çok büyük avantaj olurdu. Bazı modellerinde etiket olarak var. Bu siliniyor. Temizlik esnasında bilmem şunda bunda. Ne oluyor? Garantilik bir durum söz konusu olduğunda kullanıcılara biraz zorluk çıkartabilir arkadaşlar. Hemen kılavuzumuzu çıkartalım. Hatta zinciri de açacağız arkadaşlar. Zincir 21 BPX 064, yani 32 diş olduğunu belirtiyor arkadaşlar. Şu 64 rakamını görüyorsanız bunun yarısı arkadaşlar kesici diş ölçüsünü belirtiyor. Şöyle kestiğimiz zaman Oregon zincir var arkadaşlar üzerinde. BPX kodlaması zincirin yuvarlak olduğunu belirtiyor arkadaşlar. 21'de 1,5 ayak olduğunu izah ediyor bize. Oregon firması. Her firmanın zincir kodlaması farklı. Bunu da buradan belirteyim. <clears throat> Husqvarna'da farklı, işte Stihl'de farklı. Oregon'da çok çok farklı. <clears throat> Şimdi kılavuzun tersi düzü yok. Sadece burada düzgün bir montaj yapabilmek adına ben bu şekilde takacağım. Burada hassas davranmanız gereken durum şu. Mesela kullanım yaptıktan sonra şuradaki deliklerin temizlenmesi arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bak buraya yağlama buradan geçiyor. Şu kılavuzun arasından. Ondan dolayı şu taraf, her taraf yağlanacak ve sıklıkla gres pompası alarak şurayı yağlamanız lazım arkadaşlar. Şuradaki rulmanı. Ben şu an buraya düz takıyorum. Şimdi burada ne demişler? 38 santim kılavuz boyu olduğunu belirtmişler arkadaşlar. C38 S21 kodlaması var. 64AA demiş. 38'e 1,5, 3.25 64. Tsumura markası üretiyormuş arkadaşlar. Tsumura, sen dur ben sana Tsumura'nın ürettiği şeylerden, kılavuzlardan farklı bir şey daha getireyim. Japon firmasının arkadaşlar kılavuz üreten markası görüyorsunuz. Şöyle Şu şekilde koyayım. Bunlar plastik destekli, yani plastik tarzı bir malzemeyle destekli, kılavuzun daha hafif hale gelmesini sağlıyorlar. Bu da görüldüğü üzere bütün elmaslı kılavuz arkadaşlar. Bunlar Husqvarna'lara, işte Olemak'ın bazı modellerine uyabilecek kılavuzlar. Ama başarılı, çok da avantajlı kılavuzlar. Bunu da buradan belirteyim arkadaşlar. Bunda da aynı benzer bir kılavuz kullanılmış Tsumura markasının. Bu zincirin takım yönü var arkadaşlar. Tersi düzü var. Sadece şurada 21 yazılarını görebiliyorsanız. Görünüyor mu? Şu an görünüyor. Mesela tam şu parmağımın ucunda da görebiliyorsunuz. O yazıyı yukarıdan gördüğünüz zaman düzgün takıyorsunuz demektir. Farklı yöntemleri de var bunun ama izah edip de anlatımı kolay bir şey değil. O yüzden bu şekilde takıyorum. Bu şekilde izah ediyorum arkadaşlar. Zincir dişisini oturtup ön makaraya da zincirimizi yerleştiriyoruz. Şöyle taktıktan sonra şuradan ucunuzu tutup zinciri dişlere düzgünce oturtturun arkadaşlar. Şurası yağlı biraz, o yüzden elim kayıyor. 4 tane perçini var. Yağlanabilir tip kılavuz makara rulmanı var. Onu da belirteyim. Burada pala kapağını takarken, yan kapağı takarken şu zincir germe pimini muhakkak şu deliğe oturtun arkadaşlar. Yoksa zincir germenin kırılmasına sebep olacaksınız. Zaten direkt takar takmaz üzerine oturdum. Buradan kılavuz ayarını yapıyorsunuz. Hemen şunu da yerleştirelim. Frenliyken kapağı düzgün takamazsınız arkadaşlar. Zaten sökerken güçlük yaşatıyor size ama sökebilen <laughs> kullanıcılar var. Bunu da buradan belirteyim. Şimdi zincir ayarını yapacağım. Görüyorsunuz uzun, yani gevşek. Hemen buradan gerginliğini ayarlıyoruz. Görüyorsunuz. Bu şekilde. Ayar yapıyorken şu vidalar gevşek olacak arkadaşlar. Yani kılavuz oynayacak. Yoksa zincir germeyi bozarsınız. Frezesi bozuluyor. Ve değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Bu şekilde motor testeremizin montajını yaptık. Kılavuz kılıfı da gayet güzel. Bu şekilde oturtturduk. Şöyle teknik verilerine yer vereyim arkadaşlar. Makinenin tam detaylı izahını yapayım size. 40.2 cm3 silindir hacmi var arkadaşlar. 1.6 kW 2.18 beygir motor gücüne sahip. 38 santim kılavuz boyu olduğunu belirtiyor. Euro 5 motor egzoz emisyon standartına sahip. 3.25 32 diş kılavuzu olduğunu belirtiyor. 4 kilo 600 gram ağırlığı varmış arkadaşlar. Yakıt tankı kapasitesi hemen şöyle getireyim.
Arkadaki benzin doldurduğumuz depo 410 mililitre arkadaşlar. CC de diyebiliriz. Daha sonra 280 mililitrelikte yağ depo hacmi varmış arkadaşlar. Motoru piston üzerinde bulunan segman tek segman olduğunu belirtiyor. İki zamanlı motor yağı ile %4 karışım yapın diye belirtiyor. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. İki zamanlı yağların çok değişik karışım oranları mevcut olduğundan dolayı biz her zaman Echo'nun kendi yağını, yani ürünlerin kendi orijinal yağlarını almanızı tavsiye ediyoruz. Bu da Echo markasının kendi yağı arkadaşlar. En azından ürettirmiş olduğu yağ. Hangi firma ürettiriyor bilmiyorum ama baktığımız zaman birçok standarda uyumlu olduğunu belirtiyor. Belki Alko firması da ürettiriyor olabilir arkadaşlar. Bunu da buradan belirteyim. Çünkü güvenerek satılan bir yağ yani. Daha önceden de satılmış, bizim satmış olduğumuz yağlardan hiçbir sorun yaşamadık açıkçası. Ama nerede üretiliyor, ne yapılıyor tam detayına sahip değilim. Çünkü üzerindeki yazılar Türkçe yazdığından dolayı böyle bir şey yapıyor. İmalatçı Pakelo Motor Yağları diye belirtiyor. Onun üretim yerini anlayamadım. Şöyle yakın tutayım. Telaffuzu zor olacak benim için. Altta şurada. Şurada bir yerde. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde üretici de oradaymış. Hani bu yağ ben güvenemiyorum, tereddüt ediyorum derseniz Husqvarna'nın yağını ya da Stıhl yağını da gönül rahatlığıyla alıp bu motor testerelerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Buna da buradan size değineyim. Ambalaj içerisinde alyan 4'ü ve buji anahtarı gördüğünüz üzere burada arkadaşlar. Teknik verilerine yerimizi verdik. Detaylarını anlattık. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.